Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Onur Kundakçı ile beraber saklambaç oynayacağız. Onur'a selam ver oğlum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bugün Onur Kundakçı ile beraber bu görmüş olduğunuz villa arkasındaki yapılarla saklambaç oynayacağız.
Eğlenmemek güzel bir çocuk.
Eğlenmeden çıkmayacağım diyorsun Onur. Neyse şimdi taş kağıt makasla başlıyorum.
Tamam.
Ya da Onur ilk sen say. Tamam mı? İlk sen say. Ben saklanayım.
Değil mi?
Yok oğlum ilk sen say, ilk sen say.
Tamam, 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 pardon, pardon, sen.
Tamam ben gidiyorum saklanmaya, arkana bakma sakın ha.
Ben korkuyorum.
Kapattım. Bu enayiyi görünmezlik iksiri kullanarak şey yapacağım. Trolleyeceğim. Elimdeki iksiri görüyorsunuz. Sesimi açtım ha şimdi. Onur gelebilirsin oğlum.
Saklandın mı?
He.
Hı. Kanka o zaman sana iksirim şu. Kanka Sofya Garden'a mı saklandın? Bolu Park'a mı saklandın yoksa Ali Kemal Atatürk'e mi saklandın yoksa eve mi?
Kanka bilmiyorum. Şu an info veremem.
Hı.
Ama her zaman yakınlarındayım yani.
Hep yanında ol dostum.
Tamam dostum.
Bir koltuğu yatmış kapatacağım.
Onur ya şimdi ismin gözükmüyor ya. Çok uzaktasın.
Hı. Kanka ne yapacağım?
Bilmiyorum.
Kanka oğlum sen öldün ki.
Niye?
Gecelerden ben
Ya Onur yapma ya. Onur yapma ya.
Ya oğlum sen gel gel.
Onur yapma ya.
Ne yaptım ben? Üçüncü bölge Bolu Park.
Neredesin lan Onur?
Kanka neredesin? Kanka sen bence Bolu Park'tasın.
Bilmem. Bak bakayım.
Hı?
Onur, şu Bolu Park'ın tam ortasına geçsene bir. Bakayım seni görebiliyor musun?
Tamam.
Oğlum sıkıştım. Sıkıştım lan.
Hatta parkur yaparak bir izle.
Sıkıştım Onur. Onur sıkıştım. 55'te gelebilir.
Vereyim mi sakın? Parkur vereyim mi sana?
Kanka ben sana info vereyim mi?
Evet.
Kanka okulun içindeyim.
Oba.
Ortamın içine gördün.
He.
Ben kendimi şu an büyük yani şey yaptım burada. Hata bir saygı duruşu yaptım.
Helal olsun. Arkadaşlar Onur'un beni bulması imkansız. Şu an sesi kapattım. Bu enayinin beni bulması var ya, imkansız. Zaten öndeki partikülleri de görmüyor bu enayi. Onu bir trolleyelim arkadaşlar yavaş yavaş. Diyor ki ben ona vuracağım. Diyecek ki nereden vuruyor bu? Nereden vuruyor bu? Öyle kışkırtacağız. Onur haydi ya. Üst katlara çık, ben oradayım.
Oğlum böyle desene ya. Allah Allah. Adam bir daha değerlendiriyor.
Onur ya.
Şimdi oldu lan. Ne oldu lan? Arkadaşlar ne oldu?
Ne bileyim ne oldu?
Abi bunlar kaçtı galiba direkt. Oğlum sen flash mısın da? Allah Allah. Dur o zaman buralarda bir yerde 8B'ye bakalım. Sevinir. 8B yok arkadaşlar. 3, 5, 3, 5 bakalım. Burada da yok. Buradan sessiz düşüyorum.
O ne lan?
Arkadaşlar acil çıkışa gittim.
Onur üst kattayım diyorum, altta gidiyor.
Ha, pardon pardon.
Oğlum.
Birinci kata çıkıyorum arkadaşlar. Lan.
Ne oldu lan?
Alta karşı değil mi? Alta karşı alta.
Evet.
Oğlum ne uyanıksın be? Tamam şimdi öldüm.
Tabii oğlum.
Hani?
Kaçtım diyorum ya.
Şey yok.
He?
Arkadaşlar seni yapıyorum. Kafaya dolara çıktım. Sen zaten aynı kattan
Onur çok şey ses yapıyor ha. Hareket etme kanka. Onur S. Kanka hoparlörü kapatma.
Evet. Boş. Ya bu değişik tane var. Gezmeyeceğiz lan.
Enayi görmüyor beni.
Oğlum. Neyle saklan? Ha sen o zaman 3D'ye saklandın. Burada gizli geçit var şu an her yere basıyorum.
Aynen.
Lan? Ya kanka ya.
Ne oldu oğlum?
Ya kanka. Ya ben görmez iksir içtim de.
Ne oldu? Yo.
Ya oğlum ben biliyordum böyle bir şey olacağını ya. Kanka yürü git ya, çıkacağım ya.
Ya kanka ya tamam, şaka yaptık, troll yaptık, trollendi.
Ya gel. Ya kanka ya şaka yapıyorum ya.
Ya kanka trollendin ya. Ha şimdi normal oynayacağız harbi diyorum.
Kanka yaptığın adamlıktı ya.
Ya kanka harbi ya.
Arkadaşlar adamlık değil diyenler bir, adamlık yaptı diyenler iki desin.
Desin arkadaşlar, daha çok troll gelmesini istiyorsanız like atın. Orada bam güm bam güm vur. Hadi görüşürüz oğlum, kapatıyorum. Gel. Yanıma gel. Yanıma gel.
Neredesin dostum?
Eşek arkandayım.
Işınlan.
Arkandayım eşek.
Işınlan beni öldürürsün.
Öldüremezsin beni.
Hani ne görmez iksiri içtin ha?
Hala görünmezlik görünmezim oğlum. Dur oğlum dur, öldürme. Arkadaşlar görüşürüz. Kapatıyorum.